Değerli basın mensupları, sevgili yol arkadaşlarım, öncelikle sesim için hepinizden özür diliyorum. İnşallah kulaklarda hasar bırakmaz. Yoğun bir grip geçiriyorum. Tedaviyle anca bu kadar oldu. İnşallah seçim sürecinde böyle gitse de on dört Mayıs'ın sonunda on beş Mayıs sabahı çok gür sesle zaferimizi bu alanda ilan edeceğiz. Sevgili arkadaşlar, bugün burada on üçüncü Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun yürüteceği seçim kampanyasına destek amacıyla toplanmış bulunuyoruz. Burada dokuz milletvekili adayımız da yanımızda. Onların sizlerle buluşmasını, sizlere tanıtımını Cuma günü inşallah bu alanda çok daha görselli, daha geniş katılımlı bir şekilde yapacağız. Biliyorsunuz ki Cumhurbaşkanlığı seçimlerini diğerlerinden ayıran önemli bir özellik bulunmaktadır. Milletvekili seçimlerinde hazineden gelen kaynak kullanılırken Cumhurbaşkanı adaylarının tümü yalnızca vatandaşlardan gelen bağışlarla kampanyalarını yürütmeleri gerekmektedir. Yani paranın kimden geldiği, nereye harcandığının açıklanmasıyla adil ve eşit rekabetin gözetilmesi önemlidir. Görüyoruz ki mevcut Cumhurbaşkanı açılış, temel atma gibi isimler altında düzenlediği mitinglerle devlet olanaklarıyla yürüttüğü seçim kampanyası diğer adaylar tarafından kendi kaynaklarından karşılanmak zorunda bırakılıyor. Mevcut iktidar bununla da yetinmeyip bakan unvanını kullanan atanmış kişileri Cumhurbaşkanı yardımcısı ve mevcut bakanları bu atanmış kişileri on altı ayrı il ve seçim bölgesinde aday göstermiştir. Bunlar tüm kamu kaynakları emirlerine tahsis edilmiş, bu şekilde seçim kampanyası yapmaları sağlanmıştır. Herhangi bir ilden aday olan atanmış bakan aday olduğu ile gittiğinde Sayın Vali tarafından törenle karşılanıp kamu kaynakları ile milletvekilliği kampanyası yürütecektir. Son olarak dün Şanlıurfa'dan milletvekili adayı olan Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, A K P Şanlıurfa adaylarını ve il başkanını makamında toplayıp seçim çalışma programını belirlemiştir.
Tam da A K P zihniyetini, A K P adaletini gösteren bir davranış. Bu kişi mi adaleti tesis edecek yapının başında bulunup adaletli davranarak davranacak ve herkese adalet sağlayacak? Bunu açıklayacak bir kişi var mı acaba? Yine söylüyorum. Bu tam da A K P adaletidir. Saraylarda, köşklerde oturup içine su basan çadırlarda oturan depremzedeye çadırının verandası da varmış, o keyfin yerinde diyen kafa işte tam da bu kafadır. Beyler, tüm hazineyi yığsanız da korkunun ecele faydası yok. Biz bu seçimi alacağız. Sayın Kılıçdaroğlu'nu on üçüncü Cumhurbaşkanı adayı olarak Çankaya Köşkü'ne uğurlayacağız. Sana söz, on beş Mayıs'ta ülkemde baharlar açacak. Katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyoruz. Şimdi hep birlikte İş Bankası'nda bağış kampanyasına katılıyoruz. Hepinizin bağışları çok önemli. Hepinizi oraya davet ediyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.